Arkadaşlar video başlamadan önce kanala abone olmayı, video yorum yapmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bilgisayar oynamaktan sıkıldım ya. O zaman şimdi tam zamanı bakkala gitme zamanı. Oğlum bakkaldan da bıktım ya. İşte bir bakkala gidiyor. Sonra tuttuğu şey oluyor ve bir daha gidiyorum. Anlamadım ya. Ne hayatım çok değişik. Of. Şimdi kapıyı açayım. Haydi ben gideyim hadi. Haydi bismillah. Dur ayakkabılarımı giyeyim. Dur bir dakika. F. Hep gideyim. Ve eve ve bakkala giderken, yani markete giderken kapıyı kapatmayı unutur. Aha tam zamanı. Hemen içeri gireceğim. Lan. Aa, tamam şimdi girebilirim. İşte. Sessizce. Cetveli çıkartmam lazım. Neyse boşver. Hemen üst kata inmeliyim. Hep. Pırt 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 pırt. Tartırmada. Oo, yanlış hamle yaptım. Aa, dur lan. Aa, daha kırdım. Aa, biraz telaşla kırdım da. Neyse boşver. Hep maskemi de takayım. Hep. Oh. Doğru unutmuşum. Ah, bayağı fena kırıldı. Neyse şimdi de defterimi kurmak. Öf.
Maskemi düzeltmem lazım. Yoksa ki oldu anlaşılır. Şimdi yap. Oh. Ah. Kaç kere ihtiyacım olacak acaba? Ayakta durmayı becereyim. Ana kolum koptu. Dur şöyle kolumu almadım. Ya bunlar daha da mantıklı olur. Bunlar da olmaz. Oraya mı? Oo, yanlış olmuş.
Şeyden bir sallandı. Tamam bir sallandı. Doruk'la sana ki çocuk uykuyu bilmiyor galiba. Onları aldık. Çıkarttık hemen. Şey yaptık. Ondan sonra biraz dışarıda durduk. Sonra geldik odamıza gitti. Sonra
Bu kırılmıyor.
Dedi bırakın zaten ya. Ne yapayım?
Aa, çatı kırıldı, çatı kırıldı.
Bahçede dedi dışarıda bekle dedi. Yemek yemek yapma dedi. Ben dedim şimdi bir şey yok. Ben zaten girişteyim. Hemen Allah korusun bir şey oldu mu çıkar giderim dedim ben. Ne yapayım?
Oh. Şimdi ben ne yapacağım? Aha, en güçlü silah vardı doğru. Tamam o tüfek.
Neyse gidelim dedim ben.
Ay adam var. Hala olmuyor. Aa! Kendimi sıktı.
Eyvallah. 6.30'da çıkıyor bu. Yani 6.30 7'ye doğru geliyor.
Hemen içeceğim. Go go go. Daha tamam.
Ayarlıyor lan. Doğru ya dış çıkışta da çıkabilirdim. Herkes beni gerizekalı olduğumu sanacak şimdi. Wow! En iyisi ben kendimi geberteyim. Hadi bay bay. Hop. Oh. İşte bitti gitti. Arkadaşlar bu arada Ankara'da da deprem oldu. Lan ne alaka diyor sormayın. Gerçekten. Oh. Oh. Kullanmayı bilmiyorum.